Açık kapat.
Çıkaralım mı başörtüsünü? Ay saçları bak çok güzelmiş.
Çıkardı.
Dur başörtüsünü çıkarayım.
Çıkarayım.
Evet. Şurada iğnesi var. Tamam. Şurada da iğnesi var. Tamam. Şurada da iğnesi var. Tamam. Çıkaralım. Tamam.
Çıkar.
Elbisesini çıkarma.
Elini.
Ay bebeki.
Bebeşim.
Ay senin bebekin mi bu?
Bebek. Fistanı Bebeşim bunu.
Bebek fistan değil bunun adı.
Ne?
Ayşe.
Ayşe'nin tokasını çıkarttım.
Hayır ya, sen nasıl bir çocuksun ya. Bebek oynaması mı? E yapıyormuş bak. Şş, iyi öp yapma.
Vay vay. Ağzını.
Ağzısı mı varmış kızı?
Gözünü.
Vay. <laughs> Öptü ya. Deli. Abin delirmiş.
Kız
Üstünde çıkaralım mı? Elbisesi. Ay çok güzelmiş elbisesi.
Kirlenecek.
Kirlenmesin yok.
Kudu kudu.
Eyüp Ali.
Gerçek basmıyorum ki ben.
Gerçek basman şart değil ki. Kardeşinin oyuncağına kötü davranıyorsun.
Elini, elini.
Elini hadi.
Oy, uy, uy, uy. Seviyoruz. Neden o bebeği buraya koydunuz?
Hay Allah Allah. Siz araba oynamıyor muydunuz ha? Oyuncak oynamıyor muydunuz? Niye bebeğe geldiniz ha? Kızım oyuncağını al, sarıl ona, yoksa alırlar şimdi bunlar. Sarıldın mı kızım?
Ben de
Sarıldın mı? Oy benim güzel kızım.
Anne.
Ayakkabısını niye çıkardın? Hiç komik değil.
Ay.
Git sen fistanı getir. Fistan oyna.
Fistanlı arkadaşım. Fistan ve arkadaşları.
Evet, fistan ve arkadaşları olsun.
Bingo bingo.
Arkadaşım. Bakayım senin bebeğine. Aynı sana benziyor.
Vuruyor. İki tane iğne var.
Evet, onlara dokunma. O şeyinki. Ne? Ayşe bebeğin başörtüsününki.
Vay, bu kimin?
Ayşe bebeğin.
Ama o bebeği taksa da. Arkadaş. Arkadaşım.